Cumhuriyet kanunlarının Türk polisi olarak bana verdiği vazifeleri sadakatle ifa ve amirlerimin emirlerine itaat edeceğime, vatandaşlarıma daima yardımcı ve müşfik olacağıma ve vazife uğrunda canımı feda etmekten çekinmeyeceğime namusum üzerine yemin ederim. Türk Polisi. İstanbul'un tarihi ilçelerinden biri olan Eyüp, Çatalca Yarımadası'nın üzerinde, İstanbul'un kuzeybatısında ve Haliç'in hemen bitiminde kurulmuştur. Nüfusu üç yüz bini bulan ilçenin asayişi, Eyüp İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün yirmi dört saat görev yapan beş yüz kişilik uzman kadrosuyla sağlanmaktadır. Eski çağlardan beri bulunduğu konum itibariyle insan topluluklarının yaşamasına uygun ortamlar sunan bu kutsal coğrafyada Eyüp ilçesi İstanbul'un fethinden sonra büyük önem kazanmıştır. Eyüp'ün rolü, fetih sırasında Hazreti Muhammed'in sahabelerinden Eba Eyüp el-Ensari'ye ait olduğuna inanılan mezarın bulunmasıyla başlamıştır. Bu mezar üzerine Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan türbenin yanında İstanbul'un ilk Sultan Camii ve Külliyesi inşa edilmiştir. Bu külliye bugünkü Eyüp yerleşmesinin çekirdeğini oluşturmuştur. Üç büyük dinin mensupları Eyüp'te ibadetlerini özgürce ve dilediklerince yerine getirebilmektedirler. Ayrıca İslamiyet'in farklı mezheplerine sahip olan vatandaşlarımız da aynı güven ve huzuru Eyüp ilçesinde tatmaktadırlar. İlçe Emniyet Müdürlüğü gerçekleşebilecek her türlü olaya karşı bu bölgelerimizde kontrollerini yirmi dört saat devam ettirmektedir. Eyüp'ün en gözde mekanlarından biri de Pierre Loti Tepesi'dir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar Rabia Kadın Kahvehanesi olarak bilinen tepe, Fransız yazar Pierre Loti kahvehaneyi mekan tutmaya başladıktan sonra Pierre Loti Kahvesi olarak anılmaya başlanmıştır. Tarihi kahve, Haliç'in eşsiz manzarasıyla şehirden kaçarak mistik bir huzur solumak isteyenlerin vazgeçilmez mekanı olmuştur.
Teleferik hizmetinin ulaşıma açılmasıyla birlikte vatandaşlar eşsiz Haliç manzarasını izleyerek keyifli bir yolculuk sonunda Pierre Loti'ye ulaşabilmektedirler. Ayrıca yine Haliç kenarında bulunan Feshane Festival Sarayı, yurt içi ve uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yaparak Eyüp'ün önemini ortaya çıkarmaktadır. İlçenin güneybatı kısmında bulunan Edirne Kapı Şehitliği de özel günlerde ve kabir ziyaretine gelen şehit yakınları sebebiyle Eyüp'ün en önemli yerlerinden biridir. Eyüp ilçesi polis sorumluluk bölgesinde on sekiz mahalle bulunmaktadır. İlçe Emniyet Müdürlüğü hizmetlerini halen Topçular Mahallesi'nde bulunan binasında yürütmektedir. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Eyüp Polis Merkezi Amirliği ve Alibeyköy Şehit Atıf Ödül Polis Merkezi Amirliği bulunmaktadır. Ayrıca Otakçılar Caddesi'nde restore edilerek hizmete açılan Asayiş Büro Amirliği ve Çocuk Büro Amirliği yer almaktadır. Trafik Tescil ve Denetleme Büro Amirliği, Rami Yeni Mahalle'de bulunan binamızda hizmet vermektedir. İlçede iki bin sekiz yılı ilk altı ayı içerisinde Trafik Tescil ve Denetleme Büro Amirliği'nce on iki bin on altı araç trafiğe kaydedilerek araç ruhsatı ve yine iki bin seksen yedi vatandaşımıza sürücü belgesi verilmiştir. Asayiş Büro Amirliği ve Çocuk Büro Amirliği Otakçılar Caddesi'nde bulunan binamızda hizmet vermektedir. iki bin sekiz yılı içerisinde polis sorumluluk bölgesinde gençlerin uyuşturucu madde kullanmasını önleyici çalışmalarda yedi adet operasyon gerçekleştirilmiş ve Asayiş Büro Amirliği'nin özverili çalışmaları neticesinde satıcı ve içici durumda olan şahıslar yakalanarak adli mercilere sevk edilmiştir.
Çocuk Büro Amirliği'nin ilçe genelinde suçlara karışan çocuklarla ilgili gerçekleştirdiği doksan dört olayda iki bin sekiz yılı içerisindeki çalışmalarıyla yüz on üç suça karışan çocuk yakalanmış ve haklarında yasal işlem yapılmıştır. Ayrıca çocukların suça karışmaması için aileleriyle birlikte eğitici toplantılar düzenlenerek çocukların suça teşvikleri engellenmiştir. Önleyici Hizmetler Büro Amirliği ve Toplum Destekli Polislik Amirliği, Alibeyköy Şehit Atıf Ödül Polis Merkezi Amirliği binamızın alt katında bulunan yerde hizmet vermektedir. Önleyici Hizmetler Büro Amirliği'nce toplam on adet motosikletten oluşan Yunus timleri faaliyete geçirilerek özellikle kapkaç olaylarının engellenmesi ve diğer olaylara da erken müdahale edilmesi sağlanmıştır. Araç Büro Amirliği'nin çalışmalarıyla Eyüp İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne iki bin sekiz yılında İstanbul Müdürlüğü İkmal Şube Müdürlüğü tarafından on adet, Eyüp Emniyet Hizmetlerini Geliştirme ve Destekleme Derneği tarafından on iki adet, ayrıca Koç Grubu tarafından hibe edilen üç adet aracın katılımıyla ekiplerin araç sıkıntısı giderilmiştir. Bu araçlar sayesinde tüm mahallelerde vatandaşların huzuru için devriyeler sıklaştırılmıştır. Delilden suçluya ulaşmak amacıyla kurulu tüm donanımlı ve eğitilmiş personeliyle hizmet veren Olay Yeri İnceleme Büro Amirliği'nin iki bin sekiz yılı içerisindeki çalışmaları neticesinde Eyüp'te dokuz yüz seksen olay için olay yeri incelemesi yapılmış, bu olayların iki yüz ellisinden parmak izi elde edilmiş ve buna dayalı otuz sekiz suçlu tespit edilmiştir. Güvenlik Büro Amirliği'nin iki bin sekiz yılı içerisinde yapılan yirmi yedi adet operasyon sonucu Eyüp ilçesinde toplam yirmi altı bin üç yüz elli bir adet korsan C D D V D ele geçirilmiş, bu suçu işleyen yirmi sekiz kişi yakalanmış ve gerekli işlemler yapılarak adli mercilere sevk edilmiştir. Ar-Ge ve Bilgi İşlem Büro Amirliği tarafından yapılan çalışmalarla ilçenin önemli noktalarına toplam otuz dört mobese kamerası yerleştirilerek vatandaşların malını ve canını korumak için yirmi dört saat izleme yapılmaktadır.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü kalite politikası gereği bilgi çağının imkanlarını kullanmak suretiyle Bilgi İşlem Şube Müdürlüğü tarafından İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne toplam yirmi altı adet cep bilgisayarı dağıtılmıştır. Ekiplere verilen kurs neticesinde daha rahat ve hızlı şekilde şahıs, araç, adres sorgulama gibi işlemler gerçekleştirilmektedir. Pasaport ve Yabancılar Büro Amirliği, ilçede yaşayan vatandaşlarımızın yurt dışı giriş ve çıkışları için gerekli olan pasaport işlemlerini yapmaktadır. Vatandaşların pasaportlarını en hızlı şekilde alabilmeleri için Pasaport Büro Amirliği personeli özverili şekilde çalışmaktadır. Ruhsat İşlemleri Büro Amirliği, silah bulundurma, taşıma ve av tezkeresi gibi işlemleri yapmaktadır. Kanunlar çerçevesinde ruhsat almaya uygun kişilerin ruhsat işlemleri seri bir şekilde yapılmaktadır.
İstanbul'un ilk Türk yerleşim birimi olan Eyüp ilçesi coğrafik olarak geniş bir alana sahiptir. Bu alanda yaşayan üç yüz yirmi bin nüfus ve çalışan yaklaşık elli bin kişinin güvenliğinin temini ve huzur içerisinde yaşaması için kırk ayrı ekibimiz ve beş yüz personelimiz ile bayram ve tatil günleri dahil yirmi dört saat aralıksız çalışarak Eyüp ilçesinin İstanbul'un en güvenli ilçelerinden biri olma özelliğini muhafaza ettik. Eyüp ilçesi tanıtım filminden de anlaşılacağı üzere İstanbul'un adeta bir numunesidir diyebiliriz. İstanbul'un sahip olduğu yöresel, kültürel, toplumsal, ekonomik ve dinsel çeşitliliğin bütününe sahiptir. Burada Balkanlardan, Karadeniz'den, Doğu ve Güneydoğu'dan göçen vatandaşlarımız beraber yaşamaktadırlar. Türkiye'de bir benzeri olmayan Kemer Country'de Ali Beyköy'ün fakir mahalleleri de Eyüp'tedir. Üç büyük dinin mensupları Eyüp'te beraberliği paylaşmakta, ibadetlerini ibadethanelerinde huzur içerisinde yerine getirebilmektedirler. İslamiyet'in farklı mezheplerine sahip vatandaşlarımız da aynı güven ve huzuru ilçemizde tatmaktadırlar. Ekonomik olarak Türkiye'nin en eski mobilyacılar sitesi olan Modesa, Rami Kuru Gıda Toptancılar sitesi ve metal sanayisinin kalbi Eyüp'tedir. Bunların yanında Eyüp Sultan Türbesi ve Camii, Pierre Loti Tepesi ve Feshane Kültür Merkezi buranın çeşitliliğine daha bir renk katmaktadır. Eyüp'ün saymakla bitmeyecek bu hazinelerinin barış ve huzur içerisinde hayatını devam ettirmesinde kriterimiz polis marşındaki ayrılmaz şiarımız olan doğruluk ve inceliktir. Temenni ediyorum ki Eyüp İlçe Emniyet Müdürlüğü bu çalışmalarını inşa edilecek yeni binasında daha modern bir şekilde yerine getirecek imkanlara kavuşur.
Bu binanın yapılması ve arsanın temini konusunda desteklerini esirgemeyen, başta Valimiz Sayın Muammer Güler ve Emniyet Müdürümüz Sayın Celalettin Cerrah'a olmak üzere İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sayın Murat Yalçıntaş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Mesut Pektaş ve Yardımcısı Sayın İrfan Uzun, Emniyet Müdür Yardımcımız Sayın Ahmet Akbal'a, İlçe Polis Derneğimizin Başkanı Sayın Ali Semerci ve Yardımcısı Sayın Tuncay Kopuz'a. Ayrıca her zaman yanımızda olan Eyüp halkına teşekkür ederim.
İyi günde iyidir polis, kötü günde polise kimse sahip çıkmaz.
Çok yürekle, canla, başla çalışıyorlar.
Polislerimiz çok büyük sabır isteyen bir meslekte çalışıyorlar. E, ama yine de yani her şeyin en güzelini yaptıklarına inanıyorum. E, çok şerefli, çok haysiyetli bir meslek. Allah onların yardımcısı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Polisimizi çok seviyoruz. Bütün halkımız çok seviyor yani.
Halkın hizmetindedir bizim bütün varlığımız. Doğrulukla incelik ayrılmaz şiarımız.